Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım.
ここで は生きているだけ で もどんなに喜ばしいこと。
Bugün X P koridorunda oynayamıyorum. Şu değişik arkadaş O T P Popol şeyde oynamak istediğini söyledi. X P'de. Ben de saldım bakalım. Umarım oynayabilir. Aslında işime gelir. Hani
本物の戦場では そ んなもの はいらない。
zaten Mi olduğu için karşıda. Bu arada videomuzun konusu arkadaşlar, bugün tank Benedetta yapıyoruz. Full tank kasacağız. Bir tane ikinci alırım. Onun harici full tank kasmayı düşünüyorum.
デーモンハンターか仲裁者か。
Bakalım neler yapabileceğiz. Elimizden neler gelecek göreceğiz. Ee, biraz Carmilla yanlış attım gibi yeteneği ama. Dur bakayım bir. Kaçsana bana doğru. Gel bana doğru.
モクネアの権力者たちはいつになったら誠実を学べるのだな。
Oğlum yeteneğe basamadım lan, ölüyordum. Bizimki öldü galiba, evet. Yeteneğe basamadım.
戦士にとって朝を迎えられることがある意味勝利だ。
Boş beleş öldük ya. Bozul lan. Base de bozulmadı. Neyse dur bakalım şimdi. Bir tane kemer mi yapsak önce yoksa ikinciyi mi alsak? Ya bir tane ikinci alırız.
もうすぐ夜だ。
Gerisi zaten full tank olacağı için. Bir şekilde ayarlayabiliriz onu. Geleceğim, üstüme gelmiyorsun. Okey.
カスタクにもいずれ春は訪れる。
Güzel vuruyorum ama. Helcurt. Gelirsen kesersin bunu.
戦士にとって
Güzel, bende kaldı.
ある意味勝利だ。
Bana gelmesin. Stunladım mı? Ben mi stunladım? Carmilla mı stunladı emin değilim. Gel.
刀剣の舞。
Nice. Güzel tuttum. Hop. O da ölsün. O da ölsün. İyisin. iyisin. Ee, kanka biraz biraz mantıklı olmadı gibi ama. Güzel, tamam. Nice. Şunu da alacağım hemen. Şu item'ı almamıza gerek yok. İkinci önerelim. Nerede ikinci? Ee, ona gelemem. O beni kesebilir şu anda. Dur bakayım, kendi üstüme çekersem stunlarım.
モクネアの権力者たち
Hop.
誠実を学べる。
Güzel. Bizimkini de kurtardık. Onu da düşürdük. Güzel oldu.
もうすぐ夜だ。
Şimdi hocam. Taşlaştırımız yok. Ona göre bir oyun yapalım. Ultim var mı Carmilla? Ultim var aslında. Güzel tutarsan sen, ben ultiye koyarsam iş yapabiliriz.
Şunu alırsak ikinci de biter gibi. Evet, ikincimiz bitti. Şimdi bir tane kemer almak istiyorum. Mia nerede? Şuradan biraz ikincinin pasifini fulleyelim. Hop. Çok iyi. Çok güzel. Tamam. Güzel tuttu. O tutunca ben de ulti taşlaştırınca Mia ultinin dışındayken bile yine hasar yedi. Nice. Çok iyi. Şimdi şuralara bir... Lan ne yapıyorum burada? Alev atış atacak. Gerçi infazı varmış.
ここでは生きているだけでも どんなに喜ばしいことか。
Dur çıkalım buradan. Kankam gelemem oraya, ölme. Seni yalnız bıraktım biraz ama dur. Bir dakika. Bana doğru kaçarsan ultim var mı? Ultin yok gerçi. Onu keser miyim lan ben? Bir dakika bir dursana. Kesermişim. Üstü salmayacağım. Üstü salmayacağım. Üstü salmayacağım.
にもいずれ春は訪れる。
Şimdi Helcurt ışıkları kapattı. Vuracak mısınız buraya?
礼儀？
Oğlum ben sizi keserim bu arada, biliyorsunuz mu? Bak bir dakika.
そんなものはいらない。
E, ultisini attım ya. Mia'nın ultisi yok. Oy çok iyi. Tamam, ikisi de öldü. Çok güzel. Ya şu Carmilla'yla her şeyin kombosu oluyor ya. Git Estes'te combo yap. Estes'te bile yaparsın şu komboyu. Allah atmadı. Gel bakayım be. Yenilenmeni de bozalım. Ben ölmem şu an. İkinci yeteneğim gelirse hiç ölmem.
戦士にとって朝を迎えられることがある意味勝利だ。
Şimdi hocam. Şuradan bir yerden kafama stun gelebilir. Atlayacağım mı üstüme? Karşıda düz vuruş yaraları var mı? Var aslında ama lan kafa attım. Neyse ölmem.
カスタフにもいずれ春は訪れる。
Buraya tutarım hatta ben bak. Bunlar buraya açmayı deneyebilir. Bir oyun yaparız bekle. Şimdi bir item almamız lazım. Şunun küçüğünü bir alalım. Tamam, bu küçüğünü aldık. Bir tane antik alalım şimdi.
もうすぐ夜だ。
Şu seke seke keserim ben seni Lancelot gibi. Güzel. Şu durumda biraz beyaz atsak iyi olur gibi. Tamam, kestik falan ama. Yine de sıkıntı olmasın. Alt koridorda bir fight çıktı.
Dur geliyorum. Dur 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 dur. O da öldü. Hop be kanka. Maxi Popol olmaz işte. Bak aslında işime geldi benim de bir yandan.
仲裁
Hani düz mantıkta bakınca biraz saçma bir olay.
私は彼らとは違うね。
Hiç mantıklı bir şey değil.
刀剣の舞。
Yani güzel bak, ben düşürdüm burayı. Lolita'nın stun'ıyla şeyi stunladım. Frey'i.
そんなもの
Güzel şekilde kestik. Dur onu devam eder, bekle bekle. Biraz vursun ona, ben yetişirim ona. Merhabalar. Nice. Şunu ben alsam çok mükemmel bir şey olmaz mı? Bence de olur. Güzel oluyor lan böyle, aslında tek demiyoruz bak. Hasarımız da gayet yerinde. Ama işte late game'de herkes biraz tankileşince hasarda biraz eksiklik yaşayabiliriz. Yine de yapacağız bir şeyler, dur. Bak canım gitmiyor.
モクネアの 協力者たちになったら誠実を学べるのだ。
Kes hemen. Vur biraz da vur. Dur gideyim, tamam yeter. Şimdi şuradan kafama stun falan gelir. Artistliğimiz boşa gitmesin. Kanka altta yeni öldünüz ama ben az önce geldim buraya. Oğlum sizi X P'den gank atıyorum bak, bunu hiçbir X P yapmaz.
ここでは生きているだけでも喜ばしいことか。
Oğlum oradan nasıl tutturdun bana lan cidden. Dur Carmilla tuttum, ultini ne zaman attın? Az önce yeşil yanıyordun. Güzel. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
デーモンハンターか仲裁者か。違うね。
Lan onu stun değil, onu stunlayacaktım da. Flash attı. Neyse dur şuraya alalım. Tamam, bunu da aldık. Şimdi ne alabiliriz item? Bakalım bir. Hmm, Ayaz olabilir. Evet, Ayaz güzel olur karşıya. Ayaz neden güzel olur onu da açıklayayım. Karşıda saldırı hızlı şampiyonlar var.
本物の戦場ではそんなもの。
Onların saldırı hızını düşürürüz. Ekstra olarak can çalabilen şampiyonlar da var. Hem onların can çalmasını da engelleriz.
Kankam bak o tipi Popol'sun bak. Adam bak her yerde şey oynamış Popol. Hatta S'ini almıştım galiba. Koyarım unutmazsam. X P'de, Gold'da. En çok X P'de oynamış. kırk dört maç X P Popol. iki maçta Gold'da vardı. Niye böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Hani A D C Heroes'un neden? Gel bakayım şöyle. Öldüm mü? Hayır. Öldüm. Şey olmasa ölmezdim ama Gökkıran.
山のたもとに埋めてくれ。いつまでも。
Az önce ne, ne diyordum ben? Bir şey diyordum, fight çıktı ya. Ha, her yerde adam Popol oynamış. En çok X P'de oynamış ama Mid'de oynamış. İşte Gold'da oynamış. X P'de oynamış. Ne alaka bilmiyorum. Hani Build'i de biraz garip. Yani önce musluk alınıyor diye biliyorum ama değiştim mi emin değilim. Popol main'ler varsa
戦士にとって
yorumlarda buluşalım hocam. Bu mantıklı bir şey mi?
勝利だ。
Şimdi bize bir tane de yansıma lazım bu el. Seni keserim. Güzel. Kanka beni yakalayamazsın da. Şuna vur Mia. Şey Mia değil Popol. Şuna vur. Anladım. Şimdi bu item'ı satsak ne kadar para verir?
もうすぐ夜だ。
dört yüz seksen. Yok alamıyoruz. Yansıma alacağım. Tamam bu sattı.
木
Hop. Güzel. O da öldü. Sat şunu, ver şunu bana. Şurada Selena. Hayır. Sen de öl. Nice. Lan bu canla ben Lord'a girer miyim sence? Canıma mı susadım ben? Vuracak kafama bir tane dönecek, orada öleceğim. Şuraya ultilip çıkacağım. Cidden benim hasarım daha iyi Popol'dan. Evet olabilir. Biraz haklılık payı var gibi.
礼儀本物の
Aslında bir tane daha hasar alsam çok güzel olabilir. Herhangi bir şey olur hani bir Yedi Deniz gibi, Bitmeyen Savaş gibi bir şey alsam çok güzel olur da. Şimdi videonun konseptinden çıkmayacağım. Şu ikinciyi almazsak zaten işte yorumlarda şimdi yazarsınız. İkinci var gibisinden. Bunlar taşınmaz yoksa. Garanti kaybederim. İkinci zaten stacklenerek şey yapıldığı için. Oğlum niye sur veriyorsun? Bak bu sur veren var ya kesin Popol'a. Bu sur yüzde yüz Popol veriyor. Lan kötü attım şeyi ya. Bozdum ultisini. Kimsa? Mia. Pusmuştur bir yere şimdi. Girelim mi Lord'a? Tamam gir gel. Gel gel gel.
カスタフにもいずれ春は。
Gel tanklarım ben. Benim canım kaç lan? yedi bin. Carmilla'dan daha çok canım var. Dur şeye vuruyor. Bana vurmuyor. Lord'a vuruyor. Güzel. Şöyle bir ult atacağım ben. Güzel. Tamam. Çok iyi. otuz kilo direkt katkım var bak. yirmi bir on. Mis gibi. Şu şeyi satalım artık. Şunu satalım. Bir tane yeniden doğma yapalım.
戦場ではそんなものはいらない。
Yani ölürsek arada falan kalırsak yine bir daha doğururuz. Carmilla güzel tutmuşsun da orada bir ultin olsaydı var ya. Ne yapıyor? Böyle dodge'layalım. Mia bir anda gelip bizi keser mi? Beni kesemez gerçi de. Sizi keser mi bilmiyorum.
木ネ屋の見学者たちはいつになったら誠実を学べる。
Hop. Kestim bunu. Onu da kes. Dur şunu da keselim. Dur dur dur. Aa kestim. yirmi üç bir on. Direkt otuz üç kill'de direkt kafadan kattık hocam. X P'den Gold'a da gank attım. Yani bizimkiler düşmesin diye. Ya el sonu bakacağım şunun maçına. Ee, şu kapanışı bir yapayım da hatta size de gösteririm. Yani her yerde Popol oynayıp da bu kadar saçma oynamayı nasıl başarıyorsun? Anlamadım cidden. Oğlum yine en çok hasar ben vurmuşum lan. yüz K'ya yakın vurmuşum bak. sekiz yüz dokuz yüz daha vursak tam yüz bin vurmuş olacaktık. Yani gerektiği gibi oynadığımı düşünüyorum. Ya bir kere biz nerede öldük? Ha şeyde Blue'nun orada öldük. Onun harici bölümümüz de yok. Carmilla güzel oynadı. Güzel yerde tuttu. Aynı şekilde Helcurt da bazı yerlerde güzel destekledi. Popol'un eline sağlık değil. Nana'nın da pek faydasını göremedim. Birey de oynamış zaten. Yani üç kişi oyun kazanmaya çalıştık. Dur şeyin, şeyini de göstereyim. Bir profilini de göstereyim.
Bir şey girelim be. Bronz. Bu şeyle giriyor. Ha, şeyle preymiş bu. Nana'yla. Zaten belli gerçi de. iki on bir. Oğlum adam sadece Popol oynamış lan. Mevcut sezon. Şuna bak, sadece Popol maçı var sıralıda. Başka bir şey oynamamış. Oğlum garip çarlar ya. Bazen böyle garip garip insanlar geliyor maça. Neyse, bizim maçımız da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.